Ha, orada beklemeyeceksin işte, orada beklemeyeceksin. Geleceksin delikanlı gibi bak şuraya önüme geleceksin, tamam mı? Ha, öyle vurmak da olmuyor. Gel lan buraya. Gel buraya. Oh! Dur sakın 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 sakın. Bak vezir olamam bir daha. Vezir olamam. Vur vur abi. Vur vur. Vur, vur, vur abi. Ölecek ölecek. Ya böyle kaçarsın işte. Adam mısın lan sen? Adam mısın lan? Adam mısın lan? Gel buraya gel. Gel gel.
Gel lan buraya.
Al işte.
Gel buraya.
Oo!
Nasıl öldün ya?
Hepinize merhaba, Oyun Portal'dan seni var birlikte dev savaşları oynayacağız. Abi hoş geldin.
Ağaç bulduk be ya.
Abi sen bu oyun modu için çok fazla heyecanlandın. Sence taklitçiler ve kundumcular da heyecanlanacak mı?
Bence kesinlikle heyecanlanacaklar. Harika. Arkadaşlar mod harika. Yani devleri öldürmeye çalışıyoruz Sarp.
Oh! Abi kesinlikle. Bu arada kundumcular siz muhtemelen ee, biliyorsunuz ya bu oyun modunu. Bize birazcık yardım etmeniz gerekecek. Biz yani ilk ikinci defa oynuyoruz değil mi abi?
Abi yani ikinci defa dedin, ilkini bitiremedik. Yani bir beş dakika baktık öyle.
beş dakika bir baktık, şunları topladık o kadar. Siz bize tüm püf noktalarıyla yazın tabii ki. Biz şimdi buradakileri toplayıp abi ya biz her zaman yaptığımız şeyi yapacağız. Çatışacağız abi.
Aynen kesinlikle arkadaşlar. Çok deli bir şekilde çatışacağız. Karşı takımın devlerini öldürmeye çalışırken kendi takımlarımızdakileri korumaya çalışıyoruz.
Evet.
Yalnız Egg Wars gibi düşünebiliriz ya.
Egg Wars gibi düşünebiliriz. Eğer devimiz yok olursa öldüğümüzde yeniden canlanamıyoruz. Bu da bizim tatlı mı tatlı devimiz abi. Ben bu tatlı devin güzelce bir fotoğrafını alıyorum abi.
Al abi.
Abi bu arada biz şimdi belli bir süre sonra mı açılıyor? Aynen yirmi bir saniye sonra millet birbirine dalabilecek abi. Ve ben şu an bende hiçbir poh yok abi.
Aynen arkadaşlar. Lapis lazuli.
Lazuli. Abi o zaman şimdi blok nasıl alıyoruz acaba?
Sarp ben sana vereyim abi, gel. Gel neredesin? Ben bayağı bir şey topladım.
Ar- arkandayım abi.
Abi bak şimdi şunu alıyorsun.
Al sana şunu attım.
Bunu alıyorsun.
O bende var abi.
Sarp o zaman şunu al, şunu al.
Al onu sen. O ben, bende var.
Gel abi.
At abi. Teşekkür ediyorum abi. O. Oo! Oo, zehirlendim lan.
<laughs>
Abi niye niye yapıyorsun böyle bir troll? Bu arada Lapis Lazuli'den garip garip şeyler çıkıyor galiba. A a a a.
Lapis lazuli.
Abi dur bir bakayım. Abi hadi dalalım. Oğlum, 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 oğlum.
Nereye dalıyorsun? Aa, la bir dakika dur dur. Sarp blok var mı ya?
Abi bloğu da galiba adadan mı topluyoruz ya? Dur bir bakayım. Ağaçları kes abi.
Toplaya geldim.
Aynen ağaç topla abi.
Ağaç topla benim için.
Ağaç topla. Kundumcular daha çok dev savaşları istiyorsanız yorumlara yazmanız gereken şey şu. Daha çok dev savaşları.
Ama bak taze bir kan olabilir Sarp.
Kesinlikle abi, zaten bu arada taze kanlardan yapıştırıyoruz bakalım.
Aynen. Hadi bakalım.
Hop hop. Yarın kanala ne gelecek biliyor musunuz? Söylemiyorum.
Ne gelecek Sarp?
Söylemiyorum abi.
Niye lan?
<laughs>
<laughs> Niye söyledin?
Meraklandırıp söyle abi.
<laughs> Player unknown.
<laughs> Abi senin de bugün Takla King'in kanalında var. Yarın ben atacağım.
Aynen arkadaşlar, bugün oyun portala abone olmayı unutmayın. Benim kanalda Player
Ya iyi ki söyledik ya. Ya.
<laughs> Player Unknown's Battlegrounds var.
Evet. Abi biri geliyor.
Gelsin Sarp. Geleceği varsa göreceği de var kardeş.
Oha, full set nasıl yaptın kardeşim sen? Oo!
Lan nasıl düştün? O!
Şimdi konumca aşırı noob bir oyun izleyeceksiniz ama.
Oha! Abi bu çok hızlı vuruyor Sarp.
Abi hızlı vurmaya geç, ittiriyor. Bizim şimdi
Şey ittiriyor işte ya, hızlı vuruyor dedim.
abi yapmamız gereken ne acaba?
Abi büyü masasından şey yapacağız ya. Büyü, büyü yapmamız lazım.
Ben bu adama ayar oldum ama ben bu adamı büyüsüz keserim bak.
Oha. <laughs> Oha ya.
Deli oluyor. Abi beraber dalalım mı ona?
Aynen. Ben gidiyorum Sarp, hadi gel.
Ee, şimdi devlerin ne kadar kaldığı sahada gözüküyor. Tamam, ben birazcık daha şu adada ne yapabilirim ona bakacağım abi. Dur bir bakayım. dört tane diamond'ım var. Bari botlarımı da mı yapsam?
Ya bu kadar ama ya bu kadar ittirmeli vuramaz ki abi bu ya. Oo.
<laughs> Oo, Kuduca yardım lazım. Cidden çok noobuz.
Player announce battle.
Abi millet seti falan nasıl toplamış acaba ya?
Ya set var bende de.
Sen full set misin?
Tabii büyü basmamız lazım. Yok full set sayılmam aslında da.
Hmm.
Sarp gidip onların devini patlatayım mı?
Hoppa kalsın. Abi devi öyle kolay patlamıyor abi düşündüğün gibi. Bayağı iki üç posta gidip vurmamız gerekecek.
Ciddi misin ya?
Hmm. Bununla kesici de alıyor muyuz? Ha, alıyoruz galiba. Tamam. Hop. Hop.
Sarp deve gittim.
Deve mi gittin?
Aynen.
Deve gittin.
Gel lan buraya dev.
<laughs> Dur.
Burada bir tane dev var.
<laughs> Burada bir tane dev var, o da benim.
O da benim lan. O da benim. O da benim. O da benim lan.
Hangi devdesin?
O da benim.
Geliyorum.
O da benim lan. O da benim lan. Gel buraya. Gel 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 gel. Purple'dayım. Purple'dayım.
Aa. Hangi dev abi orası?
Abi purple purple magenta magenta magenta.
Geliyorum. Geliyorum.
Magenta bana dalıyor Sarp. Öldüm Sarp.
Geliyorum. Oha abi.
Magenta'yı yüzde seksene düşürmedim mi ya?
Ah be, sana bot devebilirim bu arada.
Artist mi?
Dur bakayım, çok şu an çok garip oynuyorum ben.
Ne artist? Artist ne arar lan pazarda, ben öyle bir şey.
Abi Magenta'ya dalıyorum senin için.
Dal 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 dal. Magenta'yı affetme kardeş.
Ulan o baban kim lan? Ulan o baban o.
Ne biçim ittiriyor bu ya? Çok öldüm abi ben.
Ee, Sarp şimdi şimdi ben çok deli olaya girdim.
Bunların caps'leri çıkacak hep ya. Çok noob oynadım ben bu el. Neyse ya, çok da gaza gelmiyorum abi ben.
O!
Hadi lan.
Sarp.
Ya abi be bot devip durma ya.
Bize geliyorlar.
Hop. Neredeler?
Aa, düştüm Sarp.
Dur dur dur, tamam tamam tamam.
Sarp bize geliyor. Bize geliyor, bize geliyor, bize geliyor.
Tamam.
Çabuk, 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 çabuk.
Ya aşağı düşmüş.
Oyala geliyor. Ha? Aşağı mı düştü?
Aşağı düşmüş. Abi elmas elmas kazman var mı ya?
Bize, bize yeşil geliyor, yeşil geliyor.
Abi elmas kazman var mı?
Elmas kazmam var mı? Var abi.
Atsana abi bana ya, bende yok. Hah.
Ne var? Al.
Teşekkür ediyorum abi. Şöyle hızlı hızlı kazıyım ya. Kanser olduk burada. Hadi kundumcular, siz zaten oluyorsunuz da ben de oldum ya. Durum vahimdi yani. Dur bir bakayım. Hoppa. Ben yalnız ben böyle sabaha kadar kazan. Neyse dur, çatışmaya geliyorum. Çatışmaya geliyorum. Sarp Atilla, Sarp Atilla, Sarp Atilla agresif modu açtı. Ulan sen bizimkileri öldürürsün ha.
Ya öldüm Sarp. Senin yüzünden öldüm.
Ulan. Ha, orada beklemeyeceksin işte. Orada beklemeyeceksin. Geleceksin delikanlı gibi bak şuraya önüme geleceksin, tamam mı? Ha, öyle vurmak da olmuyor. Gel lan buraya. Gel buraya. Oh! Dur sakın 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 sakın.
<laughs>
Bak vezir olamam bir daha. Vezir olamam. Vur vur abi. Vur vur. Vur, vur, vur abi. Ölecek ölecek. Ya böyle kaçarsın işte. Adam mısın lan sen? Adam mısın lan? Adam mısın lan? Gel buraya gel. Gör gör.
Gel lan buraya.
Al işte.
Gel buraya.
Oo!
Nasıl öldün ya?
Canı çok azdı. Sırf bloklardan koya koya zıplayıp kaçtı. Ben bunu öldürdük sayıyorum. Siz sayıyor musunuz kundumcular?
Ah be. Ya abi bu herif nasıl ölmüyor bu kadar ya?
Abi blok koyup yukarı çıktı. Canı da yükseldi o ara. Altın elma yedi galiba çünkü. Sonra vurdu ağzımıza abi. Biz niye yukarı çıkamıyoruz da o çıkabiliyor?
Sarp gidiyorum, ben de geliyorum. Peşindeyim Sarp.
Ya ne güzel ölüyordu abi. Ben bu adamı ölmek istemiyorum ya.
Sarp bendeki kılıcı sana vereyim mi? Bu da ittiriyor ha.
Vallahi.
Hemen.
Abi gel ittir, gel ittir.
Dur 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 bırak sen bırak sen.
İttir abi. Bak böyle kaçıyor ya. Terbiyesiz blok almış. Nereden aldıysa o kadar bloğu. Ya senin bloğun elbet bitecek kardeş bak. Beni deli etme bak. Oğlum biz biz vur abi. Ulan o baban kim lan? Lan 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 lan, lan çıkamadım.
Gel lan buraya terbiyesiz herif.
Koş abi. Ben ayav oldum ha ona.
Ben de bloğu da bitti.
Sabaha kadar kovalarım onu bak. Nerede ya? Ya bak ya.
Gel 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 orada orada orada.
Bloğu falan bitmiyor abi bunun. Baksana. Terbiyesiz.
Dur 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 dur.
Ya abi çok pis değil mi ya?
Sarp ben geçiyorum ya. Biz niye ikimiz peşinden gidiyoruz ki?
Dur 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 dur.
Oo, sakın sakın lan. Ya.
Ah be, ben nasıl ölüyorum ya?
Adam mı öldürdü? <laughs>
Ya o değil ya, o değil, başkası ya.
Tamam, bu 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 ilk oyun abi. Böyle şeyler olur.
Ya benim bir dakika ya, bir dakika abi, benim bir dakika.
Aa, pantolon almayı unutmuşum ya.
Abicim bende şey yok ki, gözünü seveyim.
Ne yok ya abi.
Ya full set yapacağım ben ya.
Full set mi?
Aynen.
Yap abi. Evet ya, bizde herkes full set olmuş. Biz niye böyleyiz abi?
Şunu bıraktım.
Ya mavi değil mi? Kırmasam mı ya? Abi abuk subuk şeyler çıkıyor. Bak kimse kırmıyor mavileri. Aha, lapis lazuli. Çok iyi.
Lapis lazuli. Ne oluyor Sarp?
Ya ya yeter be. Ha. Ya bir artık.
Ne oluyor Sarp?
Oh, aa zırh. Ah be abi, sana zırh verebilirim. Ha, varmış. Tamam. Ben abi büyü basacağım, gel.
Bas abi.
Zırhım var. Abi bana. Abi, abi. Abi ölüyordum, gözünü seveyim.
Ortadaki ne lan böyle? Sarp, ortada bir şey var.
Ne var? Ne yaptım ben şu an? Bu kılıç ne oldu? Bu kılıç ne oldu?
Bu ne abi? Bu ne abi? Bu ne abi?
A atak damage'im arttı. Dur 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 dur. Kes abi onu. Kes abi onu. Kes abi. Oradan özellik geliyor olabilir. Ne bu? Kundumcular ne bu? Ne bu?
Aynen, bilmiyorum.
Ne bu? Ne bu? Ne bu? Ne bu? Vur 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 vur. Oh ah ah ah. Ne oldu?
Ee?
Aa, canımız arttı değil mi? Aa evet.
Aa evet.
Health boost. Health boost pardon.
Oh yeah.
Ben altın elma bastım canımız da artsın diye. Ve artmıyor abi canımız hızlı falan. Teşekkür ediyorum oyun.
Hı.
Senin bir tek kafalık mı eksik? Ha, bende pantolon eksik.
Aynen.
Var mı ekstra pantolon?
Var, al.
Valla.
Aynen.
Thanks, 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 thanks.
Thank you guys.
İkimizin de kaskı mı eksik sadece? Neyse.
Gel gel şuraya gidelim. Gel gel gel.
Neyse onu onu da buluruz abi. Göm abi. Millet ittirme eklemiş, ne güzel. Sakın abi. Abi bu sefer lütfen, lütfen ölmek istemiyorum.
Ölme Sarp.
Ya öyle videolar çıkacak ya ölüşten sonraki şu. Kaç kere öldüm ya. Sen böyle noob olacak adam mıydın be? Neyse bizim devimiz abi yüzde yüz abi, ben anlamam. Bak kim?
Oo, Magenta Team Eliminated.
İşte bu kadar abi. Bu oyun böyle oynanır işte yani. İzleyin birazcık öğren. Neyse tamam, şaka yapıyorum.
Abi şu an çok kendim şey hissediyorum ya.
Magenta Team Eliminated.
Aa, o uyuz herif gitti mi yani?
Abi onlar.
Oh be, gel abi gel. Ağzını yüzünü dağıtalım diğer şeyleri.
Aynen aynen.
Siz misiniz lan bizi öldüren? Siz misiniz lan? Siz misiniz lan? Bizi Uber Noob dedi. Abi Uber Noob'um ama ben ya. Ben kendi adıma bu sefer...
Bak kalp olayı çok güzel oldu Sarp.
Evet aynen, canımız bayağı yükseldi değil mi?
Aynen. Hadi bize geliyor.
Oo. Sen onları hallet, ben onlara dalıyorum. Abi yeşildeyim ben.
Tamam, yeşile git abi sen.
Oh, oh abi dev, dev öldürüyorum şu an. Abi yeşili bitiriyorum.
Bitir abi, bitir bitir bitir.
üç yüz altmış altı, üç yüz kırk sekiz, üç yüz yirmi dokuz, üç yüz on bir, iki yüz yetmiş dört. Abi yüzde otuz iki kaldı. yüzde yirmi dört kaldı. yüzde yirmi kaldı. yüzde on altı kaldı. Abi yüzde on üç kaldı. yüzde on bir kaldı. yüzde altı kaldı. yüzde bir kaldı.
Hadi be.
Bitirdim abi.
İşte bu be.
Tamam.
Hadi Blue'ya gidelim Sarp.
Haydi gidelim abi.
Oğlum ilk oyundan kazanacak mıyız lan yoksa?
Kazanacağız tabi abi, biliyorsun ki ben her oyunda bu...
Her oyunda mı?
Çoğu oyun.
Player unknown. Ah!
Orada hiç pro değiliz abi, çaktırma.
Ee, e, bu ilk oyunda kazanırsak süper olmaz mı Sarp?
Maviye mi gideceğiz? Süper olur da bizim öğrenecek çok şeyimiz var abi.
Aynen tabii canım.
Bize bayağı yorum lazım Kundumcu. Hepsini okuyacağım bu sefer.
O yüzden arkadaşlar Player Unknown's Battlegrounds'ta yorumlarınızı bekliyoruz. Sarp iğrenç bir espri değil miydi?
Abi bu adamı öldürmem lazım. Gel abi gel gel bana, maviye gel.
Dur dur geliyorum. Geliyorum, maviye geliyorum Sarp.
Gel gel abi. Mavinin mavinin şu an dalıyorum abi. Şu an şu an devine dalıyorum abi. Yardım et lütfen. Lütfen abi.
Tamam tamam.
Lütfen abi. Lütfen abi. Lütfen. Lütfen.
Geliyorum.
Bitireceğim. Bitireceğim. Kundumcular çok kötü oynadım. Çok kez öldüm ama sizin için bu devleri kesiyorum. Bu devleri kesiyorum. Bu devleri kesiyorum. Dev keserim ben. Devciyim ben. Devim ben. Dur.
Uh, uh.
Vur abi. Vur. Vur.
Geldim ben de Sarp. Geldim ben de Sarp.
Vur abi. O. Bitti abi.
Hadi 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 işte bu be.
Kazandık. İşte bu. İşte bu. Biz kazandık. Biz kazandık. Çünkü biz, biz proyuz. Gold Team of the Champions. Abi ilk oyundan kazandık, yorumlarını bekliyorum.
Champions. Abi deli oldu be.
Çok eğlenceliydi. Bak çok eğlenceli.
Yok, ikinci bir Egg Wars macerası mı geliyor?
Kabul.
Krallığı mı geliyor ya?
Muhtemelen geliyor. Abi her şey her şey taklitçilere ve kundumculara bağlı. Bu arada ciddi ciddi şu an videoyu burada bitiriyoruz. Biraz kısa bir video oldu. Ee, ama kazandık. Yani pro olunca insan hızlı bitiriyor oyunda. Yani buna alışmanız gerekecek. Bir, iki, Daha çok dev savaşları daha daha diyerek ve on iki like atarak seriye destek verebilirsiniz. Ben çok sevdim. Evet, sorarsanız biraz noob oynadım, kabul. Ama çok eğlendim. O işte e, madenleri kazıp item çıkartma, sonra sandıklardan toplama, işte büyü basma, kapışma falan. Eğlenceli değil mi abi?
Harika abi, harika.
De- deri kesmesi de çok eğlenceli. Eğer siz beğenirseniz devam edeceğiz. Bu kadar basit kundumcular. Zaten tüm yaptığımızda bu. Ee, başka diyecek bir şeyim yok. Selim abinin kanalında e, bir blok parti çektik. Onu da izlemeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.